Yalan söylüyorsunuz. Şu anda fırın çalışır vaziyette.
Yok, çalışmıyor komiserim.
Açık. Açık.
Bu etler kimin?
O ışıklar yanıyor orada.
Onlar pide değil.
Bu ne? Bu ne Allah aşkına? Bu ne ya? Bu ne?
Ya biz burayı bıraktık komiserim.
Bakın, bakın insan sağlığı size oynatmam. Yalanı sevmeyiz.
Bunlar da gelsin aşağı Kemal.
Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunları vatandaşlara mı yedireceksiniz?
Bu da var müdürüm.
Burayı mühürleyin. Hemen direkt mühürlüyoruz burayı.
Komiserim lütfen ya.
Bunlar ne Allah aşkına ya? Ya siz hiç mi haber izlemiyorsunuz ya? Hiç mi kendinize saygınız yok sizin ya?
Şöyle kaldırsana şu dolabı.
Komiserim burası biz artık adam buraya 15 bin lira kira istedi, bırakıyoruz. Lütfen komiserim bugünlük.
Bunları çektiniz mi? Şunları çek Emrah.
Çekildi, içini falan çektik.
Şunları çek.
İçini falan çektik.
Şunları çek. Şunları gel şöyle yakınlaştır.
Komiserim bugünlük
Yakınlaştır.
İçiyle şurası da aynı.
lütfen. Bir gün müsaade verin, yarın gelin yine aynıysa yapın.
Burası Devrek ilçesinde böyle bir satışa, böyle bir imalata asla izin vermeyiz.
Yak.
Herkesin gözü önünde mi? Çekin. Tutanaklar, gıda mühendisi gördünüz mü?
Komiserim lütfen bir gün.
Tutun tutanakları. Başlayın tutanakları tutmaya.
Komiserim bir gün lütfen rica ediyorum. Bir gün bize şans.
Allah'ım yarabbim. Bunlar ne arkadaş ya?
Komiserim lütfen lütfen.
Emrah.
Komiserim bir gün bize müsaade verin lütfen.
Çıkın alın yukarıya.
Burası böyle. Komiserim bize bir gün müsaade verin lütfen. Komiserim bir gün.
Şunlarda ne var?
Komiserim onlar boş. Lütfen.
Bakın abi Emrah gel. Şunları çek Emrah. Bak.
Sizin değil de niçin bir gün süre istiyorsunuz? Ben onu anlayamadım ya.
Ya biz burayı zaten boşalttık.
Görüyor musun?
Adam bizden buraya 15 bin lira kira istedi.
Burası hamur imalathanesi. Görüyorsun değil mi?
Komiserim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Şunları çek, böcekleri falan çek.
Tamam, biz bunu görmedik. Burada pide yapıyorsunuz değil mi şu an?
Hayır yapmıyoruz. Biz yukarıda yapıyoruz.
Şurayı çek. Şunları çek.
Bunlar bu
Bitti bizim burası. Biz burayı bıraktık.
Çıkar.
Kemal.
Onları kendileri yapacak. Kemal abi.
Burayı Emrah Bey buraları çek.
Şunları yukarı çıkaracağız Kemal.
Şey versin, eldiven versin.
Onu çektin değil mi?
Ben hallederim onları komiserim.
Şunları çektin.
Siz yine gelirsiniz öğleden sonra.
Aytekin eldiven. Eldiven verin.
Ben hallederim komiserim. Öğleden sonra gelirsiniz.
Şu.
Bak bir gün müsaade istiyorum sizden.
Bana temas etmeyin. Bana temas etmeyin.
Tamam bir müsaade.
Bana temas etmeyin.
Çıkaralım mı yukarı müdürüm bunu?
Çıkalım.
Çıkabilir miyim yukarıda bir yazayım?